Kardeşim yanlarına. Agas.
Yemeyeceğim ya, yemeyeceğim.
Ya.
Yemeyeceğim.
Ya.
Yemeyeceğim.
Yemesi yeme. Ben yiyorum.
Ya kocam sen de çok kocam lütfen. Sesim düştü. Aa, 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 lütfen vurma. Aa, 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 aa. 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 Vurma lütfen vurma.
Tamam yeter. O
Ulan senin de ayağını yiyeceğim. Giderim çarpılırım ya. Allah Allah.
Ne diyorsun?
Zaten mahalle kavgası çıktı dün ya. Adamlara dövüştük ama. Adamlar 110 kişiydi ya.
Neyse ben.
Söylemesi bile komik ya. Adamlar 110 kişiydi. 110 110.
Sos. Gas.
Vallahi sen mahallene gülesim geliyor ama. Kimi arıyor lan?
Cimriye.
Ne ne?
Cimriye.
Ne ne ne?
Cimriye.
Ne ne ne?
Cimriye.
Anlamıyorum diye gülesim geliyor ama.
Ben aga.
Cimriymiş.
Uçak. Ba. Daha dur Esra. Neyse ben sana.
Neyse ben birazcık daha.
Neyse ben sana. Cumba vereceğim. Nasıl? Ne yapıyorsun kız? Yemek vereceğim. Ha, yemek yemek.
Seninle Ya sus lan sus. Daha fazla seni dinlemek istemiyorum.
Hadi ben gidelim.
Daha fazla seni duymak istemiyorum lan. Lan lütfen, lan lütfen çarpılayım da sen bana vurma. Allah'ım Allah'ım. Çarpılmak istiyorum. Hadi çarpılayım lütfen Allah'ım.
Puh.
Hadi.
Kurtuldun.
Çarpılamıyorum ya. Adamın günahı olmadan çarpılmıyorsun ya. İlla günah mı olması gerekiyor kardeş ya? Bu da beni dövecek en sonunda. He, düzgün kavga etmiştik la. Hatırladın mı?
Güzel.
Yalnız o dünü unutmuyorum. Dün ilk önce 110 kişiyle savaştım. Sonra da seninle hesaplaştık la. Öyle nasıl vurdun la? Sanki beni silahla vursaylardı daha iyiydi la. Harbiden beni silahla vursalardı la.
Ya sen hangi...
Dostlar.
Sen kaçta doğdun? 2011. Sen 10.000 kaçlısın la? 10.000 kaçlısın?
Dokatlıyım.
Tokatlı mısın?
Dokatlı.
He, Tokatlı. Sinemalar hep tokat atıyor. O yüzden tokat diyorlar oraya.
Tokatlıyım ben. 20 yıl, 20 yılda doğdum ben.
20 yıl önce mi?
20 yıl. Evet. 20 yıl.
Sen bayağı gençsin. 20 yıl.
Yaşadık be. Değil mi? Yaşadık değil mi?
Ya ben televizyonu kapatacağım. Bu nedir la? Bizim orada
Bir tane adam yürüyor, yürüyor, yürüyor. Bu ne? Hiç öyle değil. Vallahi telefonla vuracağım.
O Remzi'yi bir arayayım da. Bak bu saçı da ne yapmış ne?
Kız. O benim telefon.
Ne?
O benim telefon.
Burası da çok sıcak oldu ha. Alo Remzi. Lan siz evleniyoruz mu? Beni dövüyor bu. Resmen biz ayrılmışız. Niye burada duruyor? Ay ay vay. Kayınvalidene koymuş karı. Vay vay vay. Şuna bak. Dur dur kapat sen. Seni götür Remzi lo. Seni döveceğim akşama. Anladın mı? Hele şu kavgayı konuşak bakalım. Harbiden de çarpılsam daha iyi la. La sesim diyor la korkumdan. Ya seni anlayan Arap olsun, Arap Arap. Kim sen döveceğim? Ol. Aa! Aa, vurma. Aa! Vurma. Al. Dur dur.
Otur, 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 otur.
Al. Al. Al vurma. Al. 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 Sesim değişti ulan. Galiba o. Dur. Sözümü kessin. Çünkü kavgayı konuşacağız. Valla sen bana ne yapmıştın lan? Sen dün ne yapmıştın bana, hatırlat hatırlat. Sen bana hani vurmuştun ya. Ne dedi?
Hani gündüzü kavga vardı ya. Vurmuştun vurmuştun. Ya bir cevap ver la. Cevat Kaline misin nesine? Olacak o kadar da vardı. En iyi filmdi. Vallahi olacak o kadar hiç unutamıyorum ya. Çok güzel. Hayatıma gelen en iyi şey. Bu pislik karıdan sonra. Ne yaptın lan sen? Sen nasıl bir ninesin oğlum? Cevat Kelle oldun la. Sen Cevat Kelle misin ulan?
Tokatlıyım.
Ne?
Tokatlıyım, tokatlı.
Bunun kulakları sağ. Ben ne diyorum şu anda? Ya bir şey söyleyeceğim. Ya dün akşam harbiden sen ne yaptın bana?
Tablet, tablet.
Ha diyordun ya dün akşam vurdukça vurdukça. Hatırlayamadım lan.
Vurdukça vurdum, vurdukça, vurdukça, vurdum, vurdukça.
Hatırladım işte. Vurdukça vurmuştu. Gözüm o zaman morarmıştı. 110 kişi daldı. Gözüm morarmamıştı. Karım beni dövdü, gözüm morardı. Bu ne ya? Şuna bak. Hayvan barınağına da götüreyim. <laughs> Saman yersin biraz, atlarını oraya götüreyim. Saman yersin ha.
Blit. Biz tokatlıyız.
Yalnız bak. Sen kapıyı böyle hızlı bir hızlı bir hızlı. O kadar hızlı ki flash kadar hızlı kapatmıştın. Sonra sopayı çektin. Bıçağı çektin. Vurdum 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 vurdum. Hatırlamıyorum ne demiştim ya. Hatırlamıyorum ne demiştim. Lo. He. Şimdi hatırladım. Ya sen artık vurma dedim. Hala vuruyor ya. Mistik seni. Seninle ayrılmak istiyorum. Zaten evlisin. Seninle ayrılamıyorum da. Zaten evli. Ya sen nasıl bir ganimete koydun? Meğer sende ticari zeka mı var la? Bir benim ev var. Orası senin arsan oldu sayılıyor. Çünkü sana verdim tapuyu mapuyu. Ben ne kadar iyi bir insanım.
Ben orayı tokatlattırdım. Tokatlıyız ya.
Ya beni güldürdün harbiden ya. Buna inanmıyorum ya kardeşim.
Gitmek istiyorsun.
Ya ne?
Yine ben izin vermiyorum. Tabası da bende.
<laughs> Kalp krizi geçiriyorum bu arada.
<laughs>
La bu gerçek mi la? Yalnız bir şey söyleyeyim. Koldan beni saptırıyorsun lan. Koldan beni saptırıyorsun. Sen bana nasıl vurdun la? Vallahi çok acıdı. Çok çok. Çok vurdun.
Oley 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 oley.
Ne diyorsun?
Leley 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 leley. Leley leley leley. Leley leley. Abo! Kaç! Bana vuruyor.
La bir domates getir, öleceğim kan kaybından ama kan yok. Al. La bir domates getir, domates.
Domates yok. Elma ve portakal ver.
La elma bir şey yaramaz, portakal ya. La bir kaldır bari. Al, al, al.
Al şunu.
La sen ne yapırsın la? Ay, ah. Neyse. Lan ne yapırsın oğlum ya? Ne yapıyorsun lan?
Bak gene çık.
Abla lütfen vurma ya. Lütfen lütfen. Bak al Allah. Karıya ne diyeceğim bilemiyorum. Kocam desem olmaz. Hiçbir şey diyemem.
Gurur de, gurur.
Ne?
Gurur de.
Gurur mu?
Gurur, gurur.
Ya ben seninle yaşamayacağım. Vallahi gidiyorum. Al evin anahtarı, al telefonumu. Gidiyorum ya. Gidiyorum ya.
Nasıl olur?
Gidiyorum anne. Vallahi de gidiyorum.
Giderse döverim ben. Gideyim.
Au! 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 Öleceğim.
Giderse döverim.
Aa!
Babine, babine. Bye.
Ve kocası Hüsnü ölür.